Murat Ağırel, hak yiyorlar anladık. Hukuku da yiyip bitirdiler. Son günlerde yaşadıklarımızı az çok takip ettiniz. Sabah baskınıyla polisler kapımıza geldikten sonra telefonlarıma ve bilgisayarlarıma el konuldu. Serbest bırakılmamıza rağmen artık dijital kopyaların da alındığını varsayarak neden benim mallarımın bana geri verilmediğini anlamıyorum. Evet, yanlış okumadınız. Serbest kaldığımızdan bu yana kişisel telefonlarımız ve bilgisayarlarımız verilmedi. Yazı yazamıyorum. Gazetecilik faaliyetimi yürütemiyorum. Bir tane ufak tabletim var. Onunla yazılarımı yetiştirmeye, haber kaynaklarımdan gelen dosyaları, iddianameleri, raporları okumaya çalışıyorum. Bunun kasıtlı olarak yapıldığını düşünüyorum ve hukuki girişimlerimi yapmaya devam edeceğim. Gelelim bugünkü konumuza. İ B B soruşturmasına dahil edilen iki bin yirmi bir yılındaki bir şikayet üzerine başlayan soruşturma var. Bu soruşturma bugün İmamoğlu hakkındaki sürecin başlamasına neden oldu. Fakat söz konusu şikayet ve devamındaki olayları İçişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi birde soruşturduğu, tevdi raporu hazırladığı, ancak Danıştay tarafından bunda yasalara aykırı bir şey yok diyerek kapatıldığı ortaya çıktı. İnsanlar sürekli İ B B soruşturmasındaki mantık hatalarını, hukuksuzluğu yazınca sanki amacımın İmamoğlu'nu kurtarmak olduğunu düşünüyor. Aksine ben hukuku, adaleti kurtarmaya çalışıyorum. Eğer aynı hukuksuzluklar bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başına gelseydi, aynı şeyleri aynı duygularla yazmaya devam ederdim. O zaman da bana yandaş denilirdi herhalde. Bugünkü İ B B soruşturmasının başlamasına neden olan şikayetin hikayesini anlatayım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ihbar üzerine iki bin yirmi bir senesinde İçişleri Bakanlığı'na yazı yazarak belediye görevlileri hakkında soruşturma izni talebinde bulundu. İçişleri Bakanlığı iki yüz kırk beş sayfa bir tevdi raporu hazırlayarak on altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Başsavcılığa gönderdi. Bu raporun üzerine soruşturma derinleşti. Adı Sedat Kapıdağ. Yetkilisi olduğu Universal Medya Reklam Hizmetleri Şirketi'nin iki bin on dokuz Ekim öncesine kadar izin verilen Beşiktaş'taki reklam alanının İ B B tarafından yönetmelik gerekçe gösterilerek kullanımına izin verilmedi. Şirkete ait reklam panoları zabıta tarafından sökülerek kaldırıldı. Kapıdağ'ın iddiasına göre söz konusu uygulama başka şirketlere yapılmadı. Ona göre burada bir ayrımcılık vardı. İddiaya göre reklam panolarına Ekrem İmamoğlu'nun bilgisi ve talimatı ile başkan danışmanları Murat Ongun ile Ertan Yıldız, Kültür A Ş eski Genel Müdürü Serdal Taşkın ve zabıtadan sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Murat Yazıcı'nın gayrimeşru talimatları ile istenilen kişilere reklam panoları verildi.
Sedat Kapıdağ bu konuda şikayet dilekçesinde Beşiktaş'taki reklam alanının belediyece İstanbul Reklam İlan ve Tanıtım Yönetmeliği gerekçe gösterilerek kullanımına izin verilmediğini ileri sürdü. Devamında da söz konusu reklam panolarının zabıta tarafından sökülerek kaldırıldığı ve söz konusu uygulamanın başka şirketlere yapılmadığını öne sürdü. Kapıdağ'ın iddiasına göre reklam panoları ecrimisil karşılığında ihalesiz olarak sadece istenilen kişilere kullandırıldı. Cumhuriyet Başsavcılığı da Kapıdağ gel bir anlat diyerek İ B B soruşturması kapsamında ifadesini aldı. Kapıdağ ifadesinde İ B B hakkında şikayetçi olduktan sonra kendisine ve oğluna çok sayıda tehdit, hakaret, baskı ve itibar gaspına uğradığını anlatmış. Hak sahibi olduğu Zorlu A V M gibi yerlerdeki reklam panolarının tahrip edildiğini, hatta yağmalandığını söylemiş. Kendi reklamlarının üzerine bilerek koyulan reklam afişlerini kendisinin söktüğünü, bu olayların altı yedi defa tekrarlandığını dile getirmiş. Kapıdağ İçişleri Bakanlığı'nın aynı konuya dair inceleme yaptığı dönemde sırf şikayeti ve verdiği ifade nedeniyle kendisine kin beslendiğini iddia etmiş. Bu yüzden de reklamlar engellenmiş. Daha da ileri giderek kendisinin yerine Sev Medya A Ş'ye verilen reklam yerlerinden bahsetmiş ve bu şirketin yetkilileri Alper Aydın, Alihan Aydın ve Alperen Aydın'ın Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun ve Murat İlbak'ın azmettirmesiyle kendisine ve şirketine saldırdığını ileri sürmüş. Alihan Aydın'ın avukatı Mutluer Doğan Şişman da bu iddialara savcılık nezdinde yanıt vermiş. Yanıtında Sedat Kapıdağ'ın müvekkiline husumet beslediğini aktarmış. Özetleyecek olursak demiş ki, bizden şikayetçi olan Sedat Kapıdağ ile müvekkilimin şirketi arasında Mayıs iki bin yirmi iki yılında beş yıllık kira sözleşmesi yapıldı. Bu sözleşme Zorlu A V M'deki reklam panosunu içeriyordu. Kapıdağ sözleşme yapıldıktan sonra ekstra para istedi. Ancak bize borcu vardı. İcraya verildi. Banka hesaplarına haciz gönderildikten sonra Sev Medya A Ş'nin reklamlarını falçatı ile kesip tahrip etti. Polise, savcılığa şikayet edildi. Aleyhine davalar açıldı. Sedat Kapıdağ'ın şikayetleri hakkında ise kovuşturmaya yer yoktur kararı çıktı. Bu yaptıklarının hepsi icra takibinden müvekkilimi vazgeçirmek içindir. Hatta avukat Mutlu Erdoğan Şişman beyanının son cümlesinde iddia ettiği tüm hususlar adli makamları yanıltmaya matuftur. Biz de Sedat Kapıdağ'dan şikayetçiyiz ifadelerini kullanmış.
Ben de bu kadar ciddi iddialar varken gidip aynı konuyla ilgili iki bin yirmi iki yılında verilmiş Danıştay kararına baktım. Danıştay meğer bunca ciddi iddiaların olduğu, İçişleri Bakanlığı'nın iki yüz kırk beş sayfa tevdi raporu hazırladığı dosyada şikayete konu işlemleri reddetmiş, hatta soruşturma izni verilmesine bile gerek yok demiş. Danıştay kararında şu ifadeler kullanılmış. Ekrem İmamoğlu'na isnat edilen eylemlerle ilgili olarak belediye başkanının söz konusu ihalelerde harcama yetkisi sıfatı taşımadığı, ihalelerin haksız menfaat sağlamak amacıyla bazı kişi ya da firmalara verilmesi yolunda talimat verdiğine ya da dolaylı da olsa yönlendirmede bulunduğuna dair delil olmayan belediye başkanına söz konusu eylemler nedeniyle cezai sorumluluk yüklenemeyeceği, bu nedenle ilgili maddelerden isnat edilen eylemlerin hakkında soruşturma yapılmasını gerektirecek nitelikte bulunmadığı anlaşıldığından. Yani ne diyeyim bilemedim. Hak yiyorsunuz anladık da hukuku da yiyip bitirdiniz.